Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz dokuz Mayıs Cuma günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte BIST yüzün özet bir şekilde teknik analizini yapacağız ve bir adet de düşeni kırmış hisse senedi mevcut. Bu hisse senedinde yine potansiyel beklemekteyim. Dolayısıyla bu hisse senedinde yine teknik analizini sizlerle beraber yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli dostlarım, Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Pazartesi günü için fırsat hissesini Telegram kanalında ücretsiz bir şekilde paylaşacağım değerli dostlarım. Dolayısıyla pazar gecesi veya pazar akşamı bu hisseyi paylaşmayı düşünmekteyim. Bununla beraber model portföyümüz bugün yüzde on üç buçuk yükseliş yaptı değerli dostlarım. Buna ek olarak bugünkü verdiğim fırsat hissesi yüzde bir civarında yükseldi. Akşama doğru da yüzde üç buçuğa kadar yükseliş devam etti değerli dostlarım. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Dolayısıyla çok güzel bir şekilde Telegram kanalında devam etmekteyiz değerli dostlarım. Dün de zaten bir tane hisse vermiştim. O hisse de zaten tavan kitledi değerli dostlarım. Saat sabah on buçuk sularında hisse tavan kitledi. Yani yarım saatte yüzde dokuz nokta doksan beş bir yükseliş yaptı değerli dostlarım. Gayet güzel bir şekilde ilerlemekteyiz ve tamamen de ücretsizdir. Bunu yine belirtmek istiyorum. Evet, hemen konumuza dönelim. Şimdi değerli dostlarım, BIST yüze baktığımızda dokuz bin üç yüz doksanda pozitif bir kapanış olduğunu görebilmekteyiz. yüzde bir virgül yirmilik bir artış olmuş. Bununla beraber dokuz bin iki yüz altmış yedi güncel destek noktası, dokuz bin dört yüz seksen sekiz ise güncel direnç noktası olarak karşımıza çıkmakta değerli dostlarım. Bunun haricinde özet bir şekilde söyleyebileceğim ekstra bir şey yok. Destek ve direnç noktaları BIST yüzün bu şekilde bulunmakta değerli dostlarım. Yine bir temel faktör olması halinde borsa için hem global hem de ülkemizde önemli bir gelişme olması halinde bunu yine ya videolarda ya da Telegram kanalında sizlere bildireceğim değerli dostlarım. Bunu yine belirtmekte fayda var. Dolayısıyla BIST yüz için size şunu da söyleyebilirim. dokuz bin beş yüz lira eğer ki gelirse dokuz bin beş yüzlerde bir süre yatay yapabilir. Önemli bir direnç noktası çünkü bu bölgelerde yatay yapabilir ve kırılması halinde ise dokuz bin beş yüzün yukarı yönlü kırılması halinde dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin dokuz yüz hatta on bine kadar gidebilir değerli dostlarım. Bunu yine ifade etmek istiyorum. Zaten on bin yedi yüz elliye erken ya da geç gitmek zorunda. Orada zaten gap boşluğu bırakılmış. Bunu erken ya da geç almak zorunda. Ama ilk başta dokuz bin beş yüzü sert bir şekilde yukarı yönlü kırması lazım değerli dostlarım. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Evet, isterseniz bir Telegram kanalımıza bakalım neler yapmışız, bir bunları inceleyelim. Daha sonra isterseniz potansiyel hisse analizine hemen geçelim. Evet değerli dostlarım, şu anda Telegram kanalımızdasınız ve şöyle baktığımızda burada önemli gelişmeleri aktarmaktayım. Platform hissesi hakkında burada bilgi verdim değerli dostlarım. Ee, trade edenler varsa hacimsiz bir şekilde yukarı çıktı. Dolayısıyla kar realizasyonu yapmak isteyenler varsa yapsın dedim. Akabinde zaten kar realizasyonu yapanlar yaptı. yüzde sekiz buçuklara kadar yükseldi. Daha sonra yedi virgül on üçlerde yanlış bilmiyorsam kapanışını yaptı. Yani yüzde bir, bir buçuk civarında bir gerileme yaptı değerli dostlarım. Buna ek olarak zaten burada çeşitli bilgilendirmeleri de yine yapmaktayım. Kontrolmatik hissesi hakkında zaten burada bilgi vermişim. Bununla beraber istek hisse analizleri, yani siz bana yorumlarda hisse yazdığınızda onların da teknik analizlerini burada paylaşmaktayım değerli dostlarım. Sormuş olduğunuz hisseleri zaten ben burada paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten burada grafikleriyle beraber hisse teknik analizleri burada yazılı bir şekilde sizlere sunuyorum. Buna ek olarak günlük fırsat hisselerini bu şekilde vermekteyim değerli dostlarım. Hisse ismini yazıyorum. Hedef noktasını ve stop noktasını yazıyorum. Önemli bir bilgilendirme varsa da bunları hemen aşağısına giriyorum değerli dostlarım. Dolayısıyla burayı okuyarak da faydalanabilirsiniz. Buna ek olarak videoda analizini yaptığım bir hisse vardı değerli dostlarım ve Mega Metal hissesiydi zaten bu. Kanalda da bu video bu arada mevcut. üç yüz kırk gündür düşüyor şeklinde. Ve bu, e, hissenin analizini yaptıktan sonra ertesi gün yüzde sekize yakın artış yapmış. Onu da yine burada paylaşmışım değerli dostlarım. Buna ek olarak Borsa Express olarak günlük getiri tablosunu buraya bıraktım değerli dostlarım. Bu zaten, e, sekiz Mayıs'ın tarihi. Bugününkünü de yine buraya ekleyeceğim Telegram kanalına olursa. E, model portföye baktığımızda yüzde beş seksen yedi getiri yapmış dün. E, günlük fırsat hissesi zaten tavan kitlemişti dokuz doksan beş, toplam on beş seksen iki yüzdelik olarak bir yükseliş yakalamışız değerli dostlarım. Zaten burada gerekli talimatı vermiştim. Hisse tavan kitledikten sonra dikkatli olmakta fayda var. Çıkan çıksın demiştim. Akabinde zaten tavandan üç doksan bire kadar geri çekti hisse. Bunu da yine burada detaylı bir şekilde paylaştım değerli dostlarım. Dolayısıyla pazartesi günü fırsat hissesi paylaşacağım değerli dostlarım. Bu fırsat hissesine Telegram kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Karışık yapıyorum. Arada YouTube'da paylaşıyorum. Arada Telegram'da paylaşıyorum. Lakin pazartesi gününün fırsat hissesini Telegram kanalında paylaşacağım değerli dostlarım. Ve elbette ki yatırım tavsiyesi de değildir. Şahsi yorumumdur. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Dolayısıyla gelmek isteyen varsa gelsin. Tamamen ücretsizdir zaten. Bunu da yine belirtmekte fayda var. İsterseniz potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet değerli dostlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse Menderes Tekstil. Şimdi Menderes Tekstil hissesine baktığımızda hissenin düşeni kırdığını görebilmekteyiz. Aslında dün kırmış düşeni. Lakin bugün de güzel bir şekilde yükseliş yapmış ve halen daha ben hisse için geç olmadığını düşünmekteyim. Ve elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Değerli dostlarım, zaten dünkü kapanış aslında birazcık sakatmış. Asıl güzel kapanışın bugün olduğunu da söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü burada bir adet direnç noktası var ve dün düşeni kırdıktan sonra direnci kıramamış değerli dostlarım. Dolayısıyla bu temkinli olmamız gereken bir faktör. Dolayısıyla bugün o direnci de kırmış ve destek haline getirmiş. dokuz elli sekiz güncel destek noktası olarak karşımıza çıkmaktadır. Buna ek olarak size şunu söyleyebilirim. Hisse kuvvetle muhtemel yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte on kırk dört direncine gidebileceğini düşünmekteyim. Çünkü en yakın direnç noktası şu anda karşımıza bu şekilde çıkmakta ve şöyle güncel fiyattan buraya, e, ölçmek gerekirse yüzde altı altı buçuk civarında bir potansiyel kar bırakabilir. Stop loss noktası ise normalde dokuz on yedi aşağısıydı. Lakin şu anda dokuz elli sekiz desteğini gördüğüm için dokuz elli sekizin aşağısında kapanış yapması halinde stop loss noktasıdır değerli dostlarım. Bunu yine belirtmek istiyorum. on kırk dördün üzerinde ise on yetmiş yedi direnci bulunmakta. Onun üzerinde ise on bir otuz beş direnç noktası karşımıza çıkmakta değerli dostlarım. Zaten şöyle birazcık daha grafiği küçülttüğümde hissenin pivotundan güncel seviyeye bir, e, düşen trend çizdim ve hissenin zaten pivotuna bakmak gerekirse e, on beş on altı liralarda bulunmakta. Yani hisse neredeyse yarıya da bölünmüş diyebilirim. Ama önümüzdeki hafta özellikle güzel bir şekilde değerlenebilir değerli dostlarım. Bunu yine belirtmek istiyorum ve elbette ki stop loss noktasını kullanarak Ve kar marjını fazla abartmadan pozisyon almanızı kesinlikle öneririm ve yatırım tavsiyesi değildir. Benim tamamen şahsi yorumumdur. Bunda yine altını çizmekte fayda var. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede ücretsiz bir şekilde Telegram kanalında hisse teknik analizlerini paylaşacağım değerli dostlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.